Geldiğime sevinmediğini biliyorum ama bu kadar belli etmesen mi acaba Zümrüt'cüğüm? Yalandan da olsa bir hoş geldin yok mu? Yok. Neden iki yüzlü davranayım ki senin gibi? Hoş gelmedin. Senin en çok bu yönünü seviyorum. Açık sözlülüğünü. Başka sevdiğim bir yanın yok. Senin sevgin kimin umurunda? Azem'in umurunda mesela. Malum sever beni, kıymet verir.
Azem Bey ne zaman gelir acaba tam olarak? Arıyoruz ulaşamıyoruz da. Yenge, gözünü seveyim uğraşma şu kadınla ya. Bak bu büyücüye müyücüye benziyor, korkutuyor beni. Gel gidelim buradan.
Onun silahları bana işlemez. Rahat ol.
Sen şimdi beni bırak da şu gidi arabayı al. Aşağıda okul var ya, onun çıkmazına bıraktım arabayı.
Ya hala araba diyor ya. Araba diyor. Senin şu halinde seni hastaneye götürmemiz lazım. Sen kalkmış bana araba diyorsun ya.
Benim gitmem lazım. Beni Gülbaharlar bekliyor. Yetişmem lazım. Yetişmem.
Ben seni bu halde hiçbir yere göndermem, izin vermem buna. Mümkün değil. Cevdet. Cevdet hadi bırakma kendini ya. Gel kendine hadi.
Yok ya, iyiyim ben ya.
İyi hadi hadi hadi.
Zümrüt. Fevrisin gene.
Niye geldiler?
Bir zahmet sorsaydın Zümrüt.
Sordum. Sordum ama senden başka kimseyle konuşamazmış hanımefendi. Hem bu kadının seninle ne işi var ben anlamıyorum ki. Bir de laflar ediyor. Azem beni sever, kıymet verir filan.
Ya bırak Allah aşkına Zümrüt. Neler kuruyorsun kafanda öyle? Benim senden başka kıymetlim mi var? Neredeler?
Yenge.
Ver.
Boşuna arıyorsun Cevdet. Geç kaldın. Senin oyunlarına artık karnım tok.
Cevdet yok. Ben varım. Bundan sonra benimle konuşacaksınız.
Sen kimsin ya?
Henüz tanışmadık ama benim kim olduğumu biliyorsun. Hakim. Malları ben getireceğim. Cevdet malları alırken vuruldu.
Ne malum bana oyun oynamadınız? Nasıl güveneceğim sana?
Benim yaptığımı yap. Güvenme. 12'de buluşma noktasında ol.
Ne yapacağız şimdi yenge?
Ömrüm seni beklemekle geçiyor.
Geldiğime göre anlat. Nedir bu kadar mühim olan mesele?
Son zamanlarda çok şey yaşadık Azem. Mallarımıza el konuldu, mekanımız tarandı. Ama gıkımız çıkmadı.
Ya her şeyin başlangıcı, oğlumun ölümü, ondan bahsetmedin.
Daha kaç kez söyleyeceğiz Azem ya? Biz yapmadık.
Siz yaptınız demedim. İçimden bir his, bir alakanız olduğunu söylüyor. Eğer o his doğruysa konuşmanın tam zamanı. Evet, dinliyorum.
İnşallah yanlış bir karar vermemişizdir yenge.